Evet, selamlar sevgili YouTube. Bugün Nordhold oyunun demosuyla sizlerin karşısındayım. Oyun iki bin beş Mart'ta çıkacak. Türkçe dil destekli roguelite kule savunma oyunu. Bir bakalım nasıl bir oyun. Aynı zamanda şu an Kick'te canlı yayındayım. Sizleri Kick'e de beklerim. Şimdi bunu kapat. Bunları tabi oyun içi ayarlarız ya. Uygula. Oyna. Nordhold'a hoş geldin. Köyünü savunmak için kuleler inşa et ve yeni binaları genişlet. Bu oyun seni zorlayacak. Hatalar kaçınılmazdır ama seni daha güçlü hale getirir. Hatalarından ders al ve her oyun kalıcı ilerleme ile stratejik imkanı artarak stratejini geliştir. W A S D, sağ klik, oyunu durdur, yavaşlat, hızlandır. Ev inşa et, işçi tut. Ev inşa et, işçi tut. Savaş alanına bir kule inşa et. Burası savaş alanı mı? Ha, bura bizim köy. Bura tamam. Burayı savunacağız. Ama buradan savunacağız. Şimdi. Artı dört tabii ki. Keşfet. Güzel mantık. beş düşman gelse ama geçiyorlar. Kulenin odak ayarı. Ölüme dek odaklan. Ha, en yüksek can. En düşük can. En yüksek bloklama. Bak bunları güzel düşünülmüş. Ha. Ben diğer kule savunma oyunlarında bunu çok göremiyordum. Şimdi tekrardan bir ok kulesi. Artı bir diyor. Bura artı üç diyor. Artı üç. Ben de odak ayarlarına kopyala, odak ayarlarına yapıştır. İlginç. Bayağı düşman geldi lan. Neyse aldık zaten. Artı dört ama şey yani. Alan çok dar. Dur şimdi inşa et. Ne? Keyif yerinde olan işçiler daha işler. Burada işlerin verimliliğini arttırıyorsun. Oduncu kampı.
Şimdi benim eleman şeyler nerede gözüküyor? Oyun durduramıyorum lan bu arada. Başka ne var? Taş ocağı. Buğday hasat. Ama işçim yok ki. Bir tane de buraya ata. Altın madeni evler. Ha, güzel ev inşa et. Güzel. Kaç tane? Ha, sağ altta yazıyor, tamam. Hani? üç tane işçi gözüktürüyor, gösteriyor. Şu an sekiz ama. Ya da sekize kadar. Ha, sekizde üç, pardon pardon pardon. Yani beynim durdu. Tamam mı? Bir daha keşfetti. Oyun orada hiçbir şey demedi ya. Bu kadar mı öğreticisi? Öğretici bize pek bir tık zayıf kalmış. Konuşamadım da demo gerçi. Yani demoda da pek bir şey diyemeyiz şimdi. Bunu da aldık gibi. Bakalım. Güzel. Heh, sancağını seç. İğneli oklar şanslı vuruş sivri. Yeni güçler. Sancaklar kulelerin içine güçlendirmeler, güçlendirmeler, güçlendirmelerdir. Güçlendirmelerdir. Bu nasıl bir cümle? Ok kulesinin okları isabet halinde kanama. Ok kulesinin okları daha fazla hasar veriyor ve fazladan bir ok atma ihtimaline sahip olur. Ok kulelerinin atış hızı artar. Atış hızı artsın bence ya. Etkinlikler zaman. Sıradaki kahraman rehberi. Tam, rehber bitti. Tam öğretici bitti. Burada direkt yönetimi zaten görebiliyormuşuz. İtibar dokuz kahraman seçimi beş. Ha, dalga beşte kahraman seçimi gelecek. Tamam. Build menü. Okey. Burada yirmi bedelde volkan havanı. Ben bir tane daha inşa etmek istiyorum. Şuraya. Seviye atlama. Şunu şuraya koy. Seviye atlamayı tam anlayamadım. Neyse. Keşfet. Aa bak üç canlı. Neyse bu iki tane vurdu. Bir tane daha vurdu. Güzel.
Şimdi bunun önceliği ne olsun biliyor musun? En yüksek bloklama. En yüksek bloklama. Daha sonra en e, en yüksek bloklama olsun. En yüksek zırh olsun. İkinci seçeneği. Sonra köye en yakın düşmana vursun. Sonra da bir şeyler vur yapsın. Kahraman seçimi gelecek. Seviye atla. Seviye atlamayı anlayamadım ben ya. Oto seviye. Neyse. Bir daha bas bakayım. Aa, şura güzeldi. Bak şuraya güzel bir okçu kulesi ya da lav mı? Ne var? Ok kulesi, volkan havanı, şimşek kulesi, kuzgun kulesi. Kalıcı olarak aç inanılmaz uzun bir menzilde yok edici atışlar yapıyor. Gölge, hortum, rün taşı kulesi ve buz kulesi. Kaç tanesi geçecek? Bakalım geçtikleri zaman ne kadar hasar veriyorlar. Direkt bitiyor mu yoksa? Evet, on tane. on tane geçtiği zaman. Aha, kahraman. Ok kulesi menzili yüzde on beş. Nadir sancak ihtimali yüzde beş. Altın madeni her işçi dalga her işçi dalga başına bir altın üretir. Seçkin düşman ihtimali yüzde yirmi. Seç, seçkin düşmanlar normal hallerinden çok daha büyük ve güçlüdür. Ok kulesi yüzde on beş menzil olsun. Mevcut enerji. Vay, bunu seçebiliyor muyum ben? Q E ile şey mi atacağım? Güzel. Ok kulesi volkan havanı. Volkan havanı yaptım. Şimdi ne oluyor? Anlamadım pek. Ha tamam, daha koymamışım. Artı iki artı dört. Oy. Dur şimdi artı dört buraya koysam daha iyi. Bura var. Başka var mı dört? Burası var da yok. Şura çok iyi. Bir de bir okçu kulesi. Şuraya. Sonra keşfet. Oyun böyle gidiyor o zaman, bayağı güzel. Sancak seçimi olacak bundan sonra bakalım. Alan hasarı veriyor mu acaba? Yan yana iki düşman falan olduğu zaman. Dolum süresi çokmuş bunun ya.
Hani vuramıyor muyum? Bir tane mi atabildim? Güzel. Ok kulesi şanslı vuruş. Ok kuleleri okları daha fazla hasar verir. Fazla yok atma ihtimali sahip. Tamam. Bölüm sonu canavar dalgası. Aleykümselam Mustafa, hoş geldin. Bir tık yenileceğiz gibi. Fazla geliyor. Şunun atış hızı biraz yavaş ya. Atış hızına odaklanalım. Oy, alan hasarı çok güzel vuruyor lan bu. En büyük düşman grubu. Güzel. Aa, yenileceğiz mi lan? altı. Tamam. beş canımız kaldı. beş canımız kaldı ama hiçbir şeyimiz yok lan. İşçi nasıl artacak ya? Taş ocağı. İşçi nasıl artacağını anlamadım ben. Ha, şurada sıfır yazıyormuş. O zaman arttırabiliyorum. İlginç. Bir şey de inşa edemiyorum. Buğday boşuna yapmışız orada. Odun yapacak buymuş. Buğdayla hiçbir şey olmuyor ki. Kule inşa ederdik. Bak orada yanlış hata yaptım. Neyse. Muhtemelen burada yenileceğiz. Rastgele beş düşman öldürdü. Bir daha öldürdü. Mevcut enerji sıfır. Ha, şu an sıfır, tamam. Hani güzel kule savunma oyunu. Daha demo. Gelişir abi. beş tane, oha, beş tane düşman geçerse oyunu hızlandıralım. Bir izlemeyelim. beş düşmana yeniliyoruz bakalım. iki tane geçti. Hadi lan. iki canımız kaldı. Seviye. Atış hızı. Seviye.
Kafadan vuruş ihtimali. Aleykümselam Ahmet'im, hoş geldin. Bir tane daha ok kulesi. Çarpı dört var mı? Var. Şuralarda var mı? Yok. Bu dalgayı da başlatalım. Keşfet. Muhtemelen yenileceğiz. Ama oyun güzel ha. Şurada köyü inşa ediyoruz. Bir yandan kasılıyoruz. Burada da böyle gidecek işte. Kule savunma oyunu. Güzel yani. Hoşuma gitti. Demosunu sizler deneyebil deneyebiliyor musunuz? Deneyemiyorsunuz herhalde. Yenildik. Evet, demosu daha yok ama Mart iki bin yirmi beşte. Devam et. Ödülünü seç. Ha bak işte roguelite olduğu için hani tek oturuşta bitiremiyorsun. İtibarını harca. Ödülün pazar. Nordhold merkezinde Goblin tüccarının sıklıkla bir miktar altın karşılığında güçlü eserler satar. Geleceği görmeni sağlar. Kahin. Ödülü seçtik. Bira fabrikası diyor. Ticaret merkezi, heykel. İtibardan buradan kasılabiliyoruz işte bak. Miras. Son iki oyundan fazladan bir işçiyle başlarsın. Son iki oyunlarda oyunlara. Son iki oyunlara fazladan bir işçi. Mesela altmışı buna bas. Bak işte roguelite eklemişler ya, bak o güzel olmuş işte. Tabii bak bunlar tam sürümde çıkacak. Güzel. Oyunumuz böyleydi sevgili YouTube. Kendinize çok iyi bakın. Kick'e de gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. İstek listenize ekleyin oyunu.